Tolga arıyor.
Aç. Şüphelenmesin.
Efendim Tolga?
Mahur nasılsın?
İyiyim. İyiyim evdeyim. Sen nasılsın? Var mı Celal'den bir haber?
Yok. Aranmaya devam ediyor hala. Seninle iletişime geçti mi?
Yok, hayır, aramadı beni.
Tamam. Lütfen dikkat et, olur mu? Bir şey duyarsan, bir şey görürsen hemen beni ara.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu, niye bakıyorsun öyle?
Kolayca yalan söyledin. Hiç tereddüt etmeden.
Anlamadım, tereddüt mü etmem gerekiyordu? Yerimizin bilinmesini istemiyoruz değil mi?
Bu benim isteğim. Belki sen söylemek istiyorsun.
Mehmet, neden böyle bir şey söylemek isteyeyim ben? Suçlu değilsin sen, ben bunu biliyorum.
Tolga'nın öyle düşündüğünü sanmıyorum.
Bak, Tolga sadece senin bir delilik yapmandan korkuyor. Yoksa gerçekleri o da biliyor.
Pardon pardon bir saniye. Ben ne gibi bir delilik yapacakmışım?
Yani işte bir kriz geçirip beni kıtır kıtır kesmenden korkuyor herhalde.
Ben seni kıtır kıtır keseceğim öyle mi? Siz toptan kafayı yediniz galiba. Neyse kapatalım bu konuyu tamam.
İyi misin peki sen gerçekten?
İyiyim iyiyim. İyiyim, sana kendimi anlatmak iyi geldi. Mahur, ben sana oyun oynamadım. Tamam mı? Sadece büyük bir aşkı kaybetmek istemedim. Bu yüzden.
Biliyorum. Biliyorum, o yüzden gidelim, kendini saklamayacağım bir yerde yaşayalım dedim ya. Kimsenin bizi bulamayacağı, senin kendin olabileceğin bir yere gidelim. Mehmet İnce olmaya alış.
İşe yarayacak mı gerçekten?
Yani denemeden bilemeyiz.
Ben Zeliş'i özlerim ama o ne yapacak?
Sonunda kavuşmak varsa özlemenin hiçbir zararı yok bence Mehmet.
Bu da beni özler ama.
Seni zaten çok uzun zamandır özlüyor. Ya seni suçlamak için söylemedim ben. Sadece rahatsızlığın onu da çok üzdü. O da bizim kadar senin bir an önce iyileşmeni istiyor.
Hala.
Gerçek babasını özledi.
Nereye gideceğiz peki?
Bilmem. Halamın Ayvalık'ta bir yazlığı var. Kimse de bilmiyor orayı. Çok tatlı bir yer, sessizdir, sakindir. Çok da güzel bir bahçesi var. Ben çocukluğumdan hatırladığım kadarıyla oraya gidebiliriz.
Sen de olduktan sonra nerede olduğumuzun bir önemi yok. Hala bir yabancı gibi bakıyorsun bana.
Hala yabancı geliyorsun çünkü. Ama alışacağım zamanla, merak etme.
Ya sadece alışırsan? Ya sevmezsen beni?
Ne olursa olsun kalbin hala aynı. Bunu gördüm.